Hey merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Merhaba arkadaşlar arkadaşlar. Umarım hepiniz iyisinizdir arkadaşlar. Vallahi var ya, bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün büyük değişik creeperlar patlatacağız. Ve bu creeperlar normal creeperlar değil arkadaşlar. Böyle patlıyor matlıyor, öldürüyor. Bu arada videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalda zil bildirimlerini de açarsınız. Videolarımızdan ilk siz haberdar olmuş olursunuz. Saat beşte videolarımız geliyor. O zaman durmayın, like atın, yorum yapın. Yorumlarınızın hepsine kalp bırakıyorum. Eğer güzel bir soru varsa onları da cevaplıyorum arkadaşlar. Hadi o zaman gidelim bu lanet creeperların işine icabına bakalım abi. Bu creeperlar ne yapıyormuş? Bir spam çekelim de ölürsek mi ölürsek arkadaşlar. Oo, burada bir sürü zırh var. Bunları alalım abi. Bunlar bize lazım olacak. Şunu al. Şunu al. Bir de şunu al. Tak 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 tak. Evet arkadaşlar, bunları taktık. Bakayım nasıl oldu. Oha. Oha, beni hayatta öldüremezler. <laughs> Arkadaşlar efsane. Bu arada e, burada ne var? Silahlarım var. Mermilerim var. Mermi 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 mermi. Bu kadarcı yeter. Ve burada fazlasıyla creeper'lar var. Puf creeper neymiş ya, bu ne? Dur şimdi hepsini deneyeceğiz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar burada e, topu topuna yirmi dört tane yirmi beş tane creeper var. Ve hepsi de birbirinden değişik değişik şeyler yapıyorlar. E, siz de eğer e, biri Puff Creeper'ı sevdiyseniz Puff Creeper falan diyebilirsiniz. Ben zaten e, size söyleyeceğim hangi Creeper hangi şeydi. E, birden yirmi dörde kadar sıralayın bakalım hangisi hangisini daha çok beğendiniz. Bu Creeper'ın ismi neymiş? Hemen çok durmadan Halloween diyor. Yılbaşı Creeper diyor. Bu neymiş? Çok hasar vermez ki bu. Şöyle biraz sıkayım. üç mermi de ölüyor. Peki bundan böyle gelsin abi. Benim yanımda patlasın bakayım. Oha! Aa, yarasa çıkarttı. Deldiği alan çok da büyük bir alan delmiyormuş arkadaşlar. Ee, pardon bir saniye şunu alayım. Ee, bu Halloween çok da iyi değil arkadaşlar. Bunu boş verin. Bu böyle küçük bir yara izi çıkar. Bu ne lan? Uçuyor lan bu. Aa. Aa. Bu ne lan? Arkadaşlar. Ghost görünmez arkadaşlar. Görünmez creeper. Ama aha vuruyor. Canı çok az. Patlasın bakayım. Oo, bu güzelmiş arkadaşlar. Ama bu yeri delmiyor. Ben anlamadım. Keşke yeri de... Oo! Yamuk creeper. Yamuk creeper arkadaşlar. <laughs> Yanlayarak geliyor bakın. iki, üç. üç mermi de ölüyor bu da. Hepsi galiba üç mermi de ölüyor arkadaşlar. Müthiş bir şey. Gel oğlum patlat bakayım. Gel lan patlat. Oha lan. Bu ne? Üstümüze toprak gömdü arkadaşlar. Bizi öldürmeye çalıştı. Oha güzelmiş. Bunu çok beğendim. Bu bayağıymış. Arkadaşlar bunun ismi... Aha silahımı attım lan. Aa, bunun ismi anti neydi? Dur bakayım. Anti Creeper abi. Anti Creeper beğenenler arkadaşlar. Anti Creeper beğendim abi desin. Ulan çok tuhaf oldum. Sanki başkasıyla konuşuyormuşuz gibi değil mi arkadaşlar? Baksanıza. <laughs> Anti Creeper da böyleymiş. Ee, bunu bırakalım bakalım. Başka Creeper. Bu ne lan? Oğlum bu nasıl Creeper? Dur la deli. Patla bakayım.
O ne? Oha oha, bu sıkıntıymış. Bu çok sıkıntı. Bu ne lan? Domuz çıkarttı. Yanıyoruz arkadaşlar, yanıyoruz. Şunu bakayım. Lav çıkarttı. Bu bayağı iyiymiş ve e, gitmeyen canımız da gitmiş oldu bunun sayesinde. Bunun ismi de Blazing Creeper. Bir daha çıkartayım. Ben bunu çok beğendim. Ama bunlar hep üç atışta ölüyor. Bir kez daha patlatsana kardeş yanımda. Bakın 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 bakın. Oha. Creeper şey çıkartıyor ya. Enderman falan çıkartıyor. Belli bir süre sonra ölüyor. Aa, yanıcısı da çok güçlü arkadaşlar. Bakın. Ölmedim ama yaşamıyorum da gibi bir şey. Hemen bir kill çekelim de kendimize gelelim. Oh, itemlerim düştü, dur dur. Evet arkadaşlar, bu neydi? Ee, Blazing Creeper. Abi bayağı deliydi ya. iki üç. üç mermide ölüyor. Oh! Bir item attı, bu ne? Al Alas tozu. Vay, Alas tozu. Blazing Creeper'ı beğenen arkadaşlarımız Blazing Creeper abi desin. Blazing Creeper gerçekten e, benim de hoşuma gitti arkadaşlar. Ne yalan söyleyeyim. Şimdi burada ne varmış? Lan bu ne? Lan! Oha! Ne yaptı lan arkaya? Oha arkadaşlar, bu ölmüyor da. Bu ne oğlum? Ölsene lan. Oha! Uy, bu çok iyiymiş. Arkadaşlar bakın bakın. Kaç tane? üç tane kafası var Creeper'ın. Lan şuradan zombi geliyor. E bu daha demin ateş açtı. Aa, çok ateş açıyor abi. Efsane bir ateş açıyor burada. Aa, kaçtım ondan. Burada da zombiler çıkmaya başladı. Efsane bir ortalık karıştı. Bunun ismi de White Ring Creeper'mış arkadaşlar. Bunu beğenenler e, White Ring abi yazsın. Şunu, bu ne lan? Bu hiçbir şey yapmaz ki oğlum. Bu ne? Oha arkadaşlar, bir şeyler oluyor. Lan dur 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 dur. Dur. O, ortalık kızıştı abi, ortalık kızıştı. Ortalık çok kızıştı. Gelin lan buraya. Aha, dürbün açtım. Başka creeper'lar geliyor. Şuradaki yumurtaları da alıp buradan gitmemiz lazım arkadaşlar. Burası çok karıştı arkadaşlar. Kimin ne yaptığı belli değil. Hadi gidelim, hadi gidelim. Nereden gidelim? Şuradan gidelim. Şurası açıldı. Ortalık çok kızıştı. Ortalık baya kızıştı. Biz buradan kaçabiliriz inşallah ama kaçarız. Elimizde bir sürü silah var. Hayırdır? Arkadaşlar kaçtık kaçtık. Tamam kaçtık kaçtık. Şunları da taradık mı? Of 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 öldü. Hepsi öldü. Şimdi şuraya spawn point çekelim. Ölmeyelim. Ee, bu neydi? Oo, bu ne? Ana bu ne lan? Patla bakayım. Aa arkadaşlar, sesi duydunuz mu? Çok güzel ses çıkartıyor ama e, çok da dayanıklı bir şey değil. Bakın. Ölüyor hemen. Bu müzikal çıkartmış ya. Müzik müzikçiymiş bu. Bu Puff Creeper, aman abi Allah korusun abi. Puff Creeper diyenler var ya, harbi vicdansızdır arkadaşlar ya. Oha bu ne? Bu çok hızlı koşuyor. Bu bu, bu bize kaçtı, gelmedi bile. Bakın zararsız.
Aa arkadaşlar bu Creeper bizden küsmüş. Lan bize küsen Creeper mı olur? Aha. <laughs> Arkadaşlar şaman Creeper bize küsmüş. Maga be. Şunları da koyalım da. Ulan şaman Creeper. Lan bu ne? Büyücüye bak. Ya büyücü ne yaptın bize ya yine? Arkadaşlar büyücü yine büyüsünü koydu. Bir şeyler yaptı orada. Aha bu ne lan? Küçücük bir şeydi arkadaşlar. Şundan üç tane koysak ne olur ki? Allah, birbirlerini sıçrattılar. Baby Creeper'mış arkadaşlar bunun ismi de. <laughs> Ulan bu ne? <laughs> Fırına geldi. Uf, çok iyiymiş. Bu neymiş? Furnuce. <laughs> Furnuce. Hop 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 öldünüz. Tut, sen de öldün. Güzel. Arkadaşlar Furnuce Creeper ben de beğendim. Bunu beğenenler Furnuce Creeper yazsın. Oo, görünüşe bak. Lan bu ne? Lav çıkarttı bildiğin. Neymiş bu? Hell Creeper. Hell Creeper iyiymiş arkadaşlar bakın. Şundan koyuyorsunuz. Çat. Aha mermi bitti. Gelme gelme gelme. Çok hızlı geliyor. Ama Hell Creeper çok hızlı düştü arkadaşlar. Şu neymiş? Magnetik diyor abi. Aha. Beni çekiyor. Arkadaşlar magnetik kendini çekiyor. Bakın uzağa koyuyorum. Hiçbir şeye basmıyorum. Be- beni yanına çekiyor. Bakın. Bakın. Uf, fena. Fena can gitti yalnız ha. Bu bizi öldürürmüş. Bu bizi öldürürmüş. Sıkıntı. Şimdi şu magnetiği de atalım. Şunları koyalım abi. Bakalım bunlar neymiş. Bunlar da çılgın bir şeye benziyor. Dur bakayım. Şunu da koydum. bir, iki, üç. üç atışta öldüğüne göre bu çok etki sağlamaz arkadaşlar. Bize ne yapabilir ya Allah için ya. Aa öldürdüm lan yanlışlıkla. Oha! Lan ne oluyor bana? Arkadaşlar. Ah başım dönüyor. İşte. Ah başım dönüyor. Kanalıma abone olun. Başım dönüyor. <laughs> Arkadaşlar geldim. Ee, bu o muydu? Aynen. Bu oydu. Spor Creeper'dı. Ya bir deneyeyim ya. İçimde kalır yoksa arkadaşlar. Aynen o buydu. Tamam. Ee, şunu alayım. Bu ne lan? Bu ne lan? Lama Creeper. <laughs> Aga be, kardan adam oluyor. Arkadaşlar bu da çok masummuş. Bu ne? <laughs> Oha kanatlanıyor. Uf, çakala bak, taktiğe bakın arkadaşlar. Kendisi bizi öldüremeyeceğini biliyor. Uy. Yukarıdan aşağı düşürdü, öldürdü. Çok zekice. Bu, bu Creeper en zekisi arkadaşlar. Angelik, Angelika diyelim biz buna. Aha, elmas Creeper. Sen ne yapacaksın? Hiçbir şey.
Ha, bu kadarcık mı aslanım? Allah. Allah. Arkadaşlar. Hı. Hayır. Ne oluyor ki? Oha. Bu kadar büyük bir mesafe mi açtı? Bir de gerçek Creeper geldi. O da dedi ki bunlar kim ya, ben tanımıyorum. <laughs> Bunlar dedi ki bu Armor Creeper iyiymiş yalnız arkadaşlar. Bakalım ölecek mi? Aa, ölmüyor. Ölmüyor lan. Arkadaşlar musallat oldu. Headshot atmam lazım abi. Headshot'a da ölmüyor abi. Neydi lan bu? Armor Creeper arkadaşlar çok sıkıntı. Şöyle öldürelim onu. Ölmüyor ama arkadaşlar armoru çok fazla. Hemen yenisine geçelim abi. Uy, bu ne? iki, üç, üç mermi de öldüğüne göre arkadaşlar güven çok da güçlü bir şey değil yani bu. Çok da güçlü olduğunu düşünmüyorum. Şimdi koydum. Vur abi bakayım bana. Allah! Allah! İyi, güzelmiş. Sevdim. Bak bunu da sevdim. Ne çıkartıyordu? T N T çıkartıyordu. Lan çekemedim spawn point'imi. Heh. Bu çok da şey değil ama ya. Baksanız arkadaşlar hemen ölüyor aslında. Hemen ölmeyen creeper'lar daha güçlü çıktı. Bak mesela şu. Bakayım. Lama. Aa. Bu ne lan? Oha. İlk önce tükürüğüyle la, la, şey patlattı arkadaşlar. Vurucu patlattı, sonra öldü. Vay be. Oo, bu ne lan? <laughs> Ah, büyü atıyor. Büyü attı. O büyüyü yeseydim acaba ne olacaktı? Dur bakayım. Hemen büyüyü yiyelim arkadaşlar. Aha, beni uçurdu. Lan bırak beni. Aha, vurdum. Arkadaşlar uçuyoruz. Öleceğiz galiba. Ölmedik. Şimdi bunu da sevdim. Bu kimmiş? Dispra-, Dispirising mi? Neydi? Roket. Bu ne lan? üç mermi ölür bu. <laughs> Roket Creeper. Dur bakayım ne kadar roketmiş arkadaşlar. Göreceğiz arkadaşlar. Uuu, bu ne? Arkadaşlar. Üstüne atıyor kendisini ve yukarıya kaldırdı. <laughs> En sevdiğim Roket Creeper oldu abi. Gerçekten Roket Creeper'ı beğenenler, beğenenler beğensin abi. Follower Creeper. Tuzak yapıyor. Çok güzelmiş. Gerçekten çok yaratıcı. Bakın. Çok yaratıcı bir şey ama bunun tuzağını hemen düşmez abi. Bizim aboneler düşmez. Ha, magnetikmiş bu. Son olarak da Creeper Off. Neymiş bu? Creeper Off dört Julie diyor. Hadi bakayım patlat. Havai fişek.
Ulan havai fişek patlatıyormuş arkadaşlar, bizi öldürüyordu. Ama gerçekten arkadaşlar e, siz de yorumlarda bekliyorum, sizin yorumlarınızı da bekliyorum. Ama bence en iyisi şey değil miydi arkadaşlar bu? Ne? Allah Allah, slime beni öldürüyor. Slime slime onları beni öldürüyor. Ee, arkadaşlar bu şey çok iyi değil miydi ya? Roket çok iyi değil miydi? Alıyordu sizi yukarı çıkartıyordu. <laughs> Siz de beğendiğiniz varsa arkadaşlar yorumları yazın. Ben yorumlarınızın hepsini okuyorum. Kalp bırakıyorum. Güzel sorularınız olursa cevaplıyorum. Tolga Dizdar ailesi gitgide büyüyor arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Yarın çok daha farklı bir videoyla karşınızdayım. Hadi ben kaçtım. Bay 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 bay.